Nasıl geçti dün gece? Merve biraz daha iyi mi?
Vallahi bir an unutuyor. Sonra yeniden ağlamaya başlıyor. Sonra yeniden bir şekilde kafası dağılıyor. Sonra yeniden ağlama krizine giriyor. Ay vallahi yoruldu da öyle anca uyudu İbo.
Bora dönene kadar sende mi kalacak?
Yani ben kal dedim ama eve gideceğim dedi. Ya aslında hiç içime sinmiyor yalnız kalması.
Tabii yani kalmasın da. Ben ona ev arkadaşı falan mı ayarlasam? Merve kedi insanı mı köpek insanı mı?
Ay aman İbo ya. Vallahi kendini unutuyor bu. Bakamaz hayvancağıza.
De yani eninde sonunda evine gidecek ama değil mi? Yani bu biraz sınırlayıcı oluyor. Yani sonsuza kadar sende kalamaz.
İbo'cum yani Merve evine gitse bile sen gelmeyeceksin biliyorsun değil mi? Ya İbo bana bir söz vermişti.
Sözümü de tuttum. Bu akşam seni en yakın arkadaşımla tanıştıracağım.
Ya gerçekten mi?
Evet.
Çok güzel bir haber bu. Da. Ya insan bir önceden haber verir, saçımı falan yapardım.
Ya onun için bunu yapmana pek gerek yok.
Abla bir bakabilir misin?
Tamam geliyorum hemen. Sana söz veriyorum arkadaşın üstüne çok olumlu bir izlenim bırakacağım. Ya sabırsızlanıyorum. Çok güzel bir haber bu.
Umarım güzel bir haberdir. Umarım.
Hayır canım, hayır.
Aa, aa İbrahim Bey.
Oo.
Hoş geldin.
Selam.
Ya Ayda'yı mı bekliyorsun? Hiç söylemedi Ayda geleceğini.
Ay ben seni tamamen unuttum İbo.
Tamamen. Vay be.
Ay yok canım, tamamen değildir o. Herhangi bir kadının sizi tamamen unutması mümkün mü İbrahim Bey? <laughs> Göz var, izan var yani canım. <laughs>
Ya İbo çok özür dilerim. Çok beklettim değil mi? Keşke içeri gelseydin.
Gereksiz tiplerle karşılaşmak istemedim.
Ay İbo, bırakla uğraşıp durma ya. Ayrıca Ayda'nın çok sağlam sebepleri var. Vallahi bugün çok kötü şeyler oldu. Aklımız gitti.
Yani sorunsuz tek gününüz yok zaten Selin. Yine ne oldu?
Merve sinir krizi geçirdi şirketin ortasında.
Demir Bey de tuttu kolundan aldı götürdü.
Nereye?
Vedat'ın serasına. Biz de onu almaya gidiyorduk şimdi.
Biz plan yapmıştık ama. Sabah söylemiştim ya sana. Arkadaşım bekliyor.
Ya evet haklısın. Arkadaşınla tanışmaya gidecektik. Nasıl yapsak ki?
E tamam kuzum, e sen git o zaman. Plan yapmışsın. Kaçırma yani.
Evet evet, biz Merve'yi götürürüz.
Ya iyi de bu gece onu bana götürecektik. Gerçi ben ona anahtarı verdim. Ya o zaman şöyle yapalım kızlar. Siz Merve'yi alıp benim eve geçin. Ben de işim bitince eve gelirim. Orada görüşürüz. Olur mu?
Tamam tatlım, keyfine bak sen. Hmm.
Görüşürüz İbo.
Aklın kaldıysa sen de onlarla git.
Ya hayır İbo, bozulma hemen. Hadi gidelim. Ya bizi eve davet etmesine çok şaşırdım. Ben dışarıda buluşuruz diye düşünmüştüm.
Ya stres yapmana gerek yok. Ya çok yakın arkadaşım. Eminim birbirinizi çok seveceksiniz.
Ya öyle mi diyorsun İbo?
Tabii ki. Gel.
Hoş geldin İbo'cum.
Hoş bulduk.
Merhaba, Müge ben.
Ayda.
E hadi gelsenize. İbo'cum yolu biliyorsun. E, İbo inat etti yemeğe kalmayız diye ben de atıştırmalık bir şeyler hazırlamıştım. Hatta çay demlemiştim. Ben ona bakayım, siz rahatınıza bakın.
Otursana sevgilim. Müge meraklıdır böyle yemek kurslarına falan. Öğrendiği her şeyi üzerimize dener.
Duydum. Atıp tutmayı bırak da gel yardım et bana.
<laughs> Geldim.
E, üniversiteden tanıştığınıza göre o zaman siz de veterinersiniz değil mi?
<laughs> Ay yok Aydacığım, ne yaptın ya? E, benim kediye köpeğe alerjim var. Hatta şu adamın üstüne yapışan tüyler yüzünden sabahlara kadar uyuyamadığımı bilirim.
Bayağı şişiyordu gözlerin ya.
Vallahi durum hala aynı. Birazdan başlarım hapşırmaya.
Ya merak etme, buraya geleceğiz diye değiştirdim üstümdekileri.
Ya biz çok uzun zamandır tanıştığımız için böyle rahatız. Hem sen bizim tanışma hikayemizi anlatmadın mı Ayda'ya? Çok efsanedir.
<laughs> Ee, bence o toplara hiç girmeyelim Müge. Çünkü sen o toplara girince biliyorsun ki çenenin yayı atıyor.
Neden <laughs> İbo'cum? Ben dinlemek isterim sizi.
Ay siz deme bana lütfen. Her seferinde arkamı dönüp bakasım geliyor bir mi var diye. Müge de bana.
Peki Müge.
Dinle bak. E, biz üniversitedeydik.
Hı hı.
E, ben hukuk fakültesindeydim o zamanlar. Aslında şöyle. Ben İbo'nun ablasıyla aynı sınıftaydım.
Hı.
İbo da o zamanlar okula yeni gelmiş, havalı çocuk böyle. Kızlar falan etrafında dört dönüyordu beyefendinin. Ben tabii şak diye kaptım yakışıklıyı.
Ablası da çok çakaldır normalde de aylarca fark etmemişti. Sonra fark ettiğinde canımı okumuştu, hatırlıyorsun değil mi?
Ya.
Tabii bunlar yıllar önceydi. Artık çok yakın arkadaşız. Hem bayağıdır da ortalarda yoktu zaten. Ben bir sürprize geleceğini biliyordum.
Nasıl? Beğendiniz mi sürprizini?
Bayıldım. Sonunda İbo gerçekten çok tatlı bir kız.
Değil mi?
Helal. İbo'cum helal. O zaman ben izninizi isteyeyim. Çünkü benim de arkadaşlarım var. Bekliyorlar. Bu arada güzel olmuş. Da birazcık kuru. <laughs> Ama lütfen olsun. Denemeye devam edin siz. Hı?
Ee, şey, e, birlikte gidelim.
Hı. İbo'cum sen hiç rahatsız olma. Lütfen otur. Otur otur.
Rahatına bak.
Sonra görüşürüz. <laughs> Bu arada memnun oldum. Çok. Benim kafem var. Ee, gelirsiniz isterseniz arada bir iki tarif öğrenirsiniz belki.